Ben size tek sayılar, çift sayıları öğreteceğim. Şimdi ablamız böyle bir şeyler yapmış. Gördüğünüz gibi çok güzel değil mi? Çift sayılar, tek sayılar. Şimdi biz çift sayılarla tek sayıları yapacağız. Şimdi bunları kenara çekelim. 98 demiş bize. Birler basamağına bakıyoruz. 8. Tek mi, çift mi? Çift. Sonra 74. Çift mi, tek mi? Çift. 215. Tek mi, çift mi? Birler basamağına bakıyoruz çocuklar. Sakın ha yüzler basamağı demeyin. Sakın ha. Ve onlar basamağı da demeyin sakın ha. Ve tek sayı 215. Bunu deftere yazın, tamam mı çocuklar? D, E, R. Tamam mı? Şimdi 402. Kaçtır? Tek mi? Çift mi? Tabii ki nedir? Çift. Birler basamağına bakıyoruz yine. Yine birler basamağına bakıyoruz. Tek mi? Çift mi? 349. Tabii ki tek. <laughs> 750 demiş. Tek mi? Çift mi? Birler basamağına bakın. Tabii ki çift. <laughs> 50. 671. Birler basamağına bakıyoruz. Tek mi? Çift mi? Tabii ki tek. Çocuklar, ablamız böyle bir şey yapmış da siz de yapabilirsiniz. Çift sayılar, tek sayılar gördüğünüz gibi. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi yine dersimize geçelim. <laughs> Sonra 671'i yaptık. 848.